Hakan. Gelecek misin dışarı?
Tamam.
Gelecek misin? Annen izin veriyor mu?
Ben de, ben, tamam ben de geldim.
Tamam sen de gel hadi. Koş. Ayakkabıların da var zaten, hemen gel. İnebilecek misin oradan? Tamam hadi gel.
Ay arkadaşım gelmiş. Hakan.
Gel. Ağlama sen, ağlama.
Gel.
<laughs>
Bıraksana çocuğu.
Ne oldu? Ne oldu?
Hakan.
Üzüldün mü sen dışarı çıkamadığın için?
Hakan.
Ben gidiyorum, gelecek misin sen?
Hı hı.
Hadi gel. Hadi gel de oynayan oyun oynayalım hadi.
Tamam.
Tamam. Ben de tamam ben devam et.
Tamam, ben de geleceğim de.
Tamam hadi çabuk inebilirsin oradan. Heh. Heh, koşarak gel ama koş. Koş. Biz gideceğiz çünkü.
Tamam. Ben de
Çocuğun derdi yok. <laughs>
Hakan.
Hadi biz gidiyoruz, gel hadi çabuk ol. Çabuk. Çabuk gel.
tamam. Tamam ben. Ben de geldim.
Çocuğu tatlısın sen.
Ben de geldim.
Ne oldu? Hı?
Ben de geldim.
Nereye geleceğim?
Ben de mavi geldim. Ben de geldim.